Bir gün sabah on otuz gibi ben çalışıyordum ve bir Arap müşteri geldi. Randevu saati on dört sıfır sıfırda erken gelmiş. Erken geldi dediğimde üç buçuk saat erken gelmiş. Bir de kasiyerle anlaşamıyor, Türkçe bilmediği için. Kasiyer bekleyin saatinizi alacağız diye bekleme alanına aldı. Kadın otururken uflamalar, puflamalar ortamda gerginlik yaratıyor. Neyse işimi bitirdim. Saat on ikideki müşteri geldi. Kapıdan kadın girer girmez sanki onun randevusuna başka birini alıyormuşuz gibi yerinden kalktı. Bir afralar tafralar, ne dediğini anlamasak da hareketlerinden ben önce geldim, neden benden sonra geleni benden önce alıyorsunuz gibi bir davranış. Neyse dedik, on ikideki randevunun zaten cilt bakımı vardı. O yüzden kadını ilk önce cilt bakımına aldılar. Sonra tırnağa veririz, sen o zamana kadar beklemesin, ikideki randevunu şimdi al dediler. Tamam dedim, kadına işlem yapmaya başladım. Kadın İngilizce konuşuyor, ben Türkçe. Çok anlamıyorum dememe rağmen hala İngilizce bir şeyler diyor. Ben de Translate açtım, oradan konuşalım diye telefonu uzattım. Kadın telefonu ittirdi, istemiyorum gibisine ve İngilizce konuşmaya devam etti. Dedim neyse, ben zaten işim gereği derdimi anlatacak kadar biliyorum. Bildiklerim kadarıyla tırnak şekline, uzunluğuna falan karar verdik. Ama bu kadın durmadan hala İngilizce konuşuyor. Ben de not English, speak Turkish or translate diye telefonu gösterdim. Kadın bana yüksek sesle why, yani neden bilmiyorsun diye kendisi haklıymış gibi bir davranış. Orada benim şarteller attı. Hiçbir şey demedim. Konuşmadan bitireyim dedim. Konuşsun kendi kendine deli gibi. Sonrasında renge karar verecek kartelyeye verdim. Which one color diyorum. Kadın bana tüm kırmızı ojeleri getir diyor. Ben de kartelyeye gösterip buradan seçmeniz lazım dedim. Yok getir diyor. Allah ya sabır. Neyse getireyim. Tek tek kırmızıları tüm tırnaklarına sürdürdü ve sonunda ilk sürdüğüm rengi seçti. Ve ben anlamadım. Bu anormaller beni nereden buluyor? Ya siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?